Portekiz Premier Ligi'nin 1. hafta erteleme maçında Benfica evinde Rio Ave ile 1-1 berabere kaldı. Karşılaşmanın ardından teknik direktör Jose Mourinho'nun sert açıklamaları ve taraftarın tepkisi gündeme damga vurdu. Estadio da Luz'daki mücadelede Benfica, 86. dakikada Heorhiy Sudakov'un golüyle öne geçti. Ancak Rio Ave, 91'de Andre Luiz'le cevap vererek skoru eşitledi. Bu beraberlik taraftarı ve Mourinho'yu hayal kırıklığına uğrattı. Maçın ardından konuşan Mourinho, ilk yarıdaki performanstan memnun olmadığını ama ikinci yarıda çok daha baskılı bir oyun sergilediklerini söyledi. İlk yarı iyi değildi. İkinci yarı baskın, agresif, sürekli rakip sahada oynayan bir oyundu. Oyuna giren iki oyuncu farklı bir karakter kattı. Muhteşem bir performans değildi ama daha iyiydik. Özellikle uzatma dakikalarında gelen gole büyük tepki gösteren Portekizli çalıştırıcı, bu çok büyük bir haksızlık. Bizim için berbat bir sonuç. Rio Ave'nin istediği gibi bir maç oldu ve hakem buna izin verdi, ifadelerini kullandı. 60. dakikada iptal edilen golleri hakkında da konuşan Mourinho, eğer yeni futbol buysa, ayağın ucuna basıldığında gol geçersiz sayılıyorsa ben bu yeni futbolu sevmiyorum, diyerek eleştirilerini sürdürdü. Karşılaşmanın ardından Benfica'nın sosyal medya hesaplarında taraftar yorumları dikkat çekti. Birçok taraftar kulüp başkanı Rui Costa'yı istifaya davet ederken Mourinho'nun takımın başına getirilmesinden memnun olmadığını dile getirenler de oldu. Rui Costa'nın yeniden aday olacağı seçim süreci yaklaşırken Benfica cephesindeki bu tepkilerin yönetim üzerinde baskı oluşturabileceği yorumları yapılıyor. Fenerbahçe'de sergilediği inişli çıkışlı performans ve açıklamalarıyla Ali Koç ve yönetimini zor duruma düşüren, daha sonra da adeta Ali Koç'un seçimlerde sonunu getiren Jose Mourinho'nun aynı sonu Rui Costa'ya da yaşatıp yaşatmayacağı merak konusu.